Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi su içen mum deneyi yapacağım.
Ay ay ay, bu ne kadar güzel bir giriş oldu. Teşekkür ederiz İpekciğim. Arkadaşlar, İpek bugün bizlere mum içen deneyi yapacak. Biz bu deneyi yeni öğrendik. Şu an size göstermek için sabırsızlanıyoruz. İnanın siz de eğer daha önce görmediyseniz gördüğünüzde çok şaşıracaksınız. Çok keyifli ve ilginç bir deney. İpekciğim, bu deney için hangi malzemeler lazım? Su, başka başka,
Gıda boyası, mum,
gıda boyası, mum ve mumu kapatacak bir bardak, değil mi? O halde başlayalım. Kaşıkla ne yapacağız? Karıştıracağız, değil mi?
suyu dökelim.
Hadi bakalım. Başlayalım. Ama arkadaşlar, bu deneyi mutlaka büyüklerimizle yapalım. Çünkü bu deneyde biz bir çakmak kullanacağız. Çakmak da çocukların tek başına kullanabileceği bir madde değil, bir eşya değil yani. Büyüklerimizden yardım almalıyız. Evet İpekciğim, tabağımıza suyu bıraktın. Ardından ne yapıyorsun? Gıda boyasını ilave edeceksin sanırım. Değil mi? Hadi o halde birkaç damla da gelsin gıda boyası. Wow, mavi bir okyanus suyu gibi görünmeye başlayacak birazdan. <laughs> Önemli değil, bir şey olmaz. Hadi bakalım, yıkayınca gidecek nasıl olsa. İpekciğim, aynen suyu öyle bir karıştır. Her tarafta renk eşit olsun. Süpersin. Hadi o halde deneyimize geçelim. Sen mumumuzu şöyle suyun ortasına bir yerleştir bakalım. Bravo bize. Ardından bu zorlu görev bana ait. Benim yakmam gerekiyor. Mumu. Evet, harikayız.
Yeter.
Yaşasın. Sonunda mumumuz yandı. İpekciğim, bir saniye, bunu ben yapabilir miyim? Çünkü eğer muma çarparsak ne olur biliyor musun? Deneyimiz başa döner tatlım. Onun için bu aşamayı da ben yapmak istiyorum. O halde bekle mum, biz geliyoruz. İşte kapattık mumumuzu ve bekliyoruz bakalım neler olacak. Aa, gerçekten İpekciğim, fark ettin mi? Mum bütün suyu çekiverdi bir anda. Hala çekmeye <laughs> devam ediyor. Tabaktaki bütün suyu neredeyse çekiverdi. Şöyle kıpırdatmayalım ki rahatlıkla çekiversin o zaman.
Doldu.
Wow, evet.
Böyle hüp diye çekiverdi suyu İpekciğim.
Evet.
Tıpkı bir pipetle çeker gibi.
Kaldırabiliriz.
Ve fark ettin mi, mum da söndü.
Kaldırabiliriz. Kaldır kaldır.
Tamam, kaldıracağız tatlım. Bakalım kaldırınca ne olacak? Hop! <laughs> Su tekrar geliverdi. Ne kadar eğlenceli bir deneydi değil mi tatlım?
Evet.
Evet arkadaşlar, işte bu deneyin adı su içen mum deneyi.
Gel.
Çok eğlenceli. Tavsiye ederiz, siz de evde büyüklerinizle bu deneyi deneyin. Evet arkadaşlar, biz de deneyler, eğlenceli videolar devam ediyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Biz aynı deneyi bir kere daha yapıp tekrar etmek istiyoruz. Hoşça kalın.